Merhaba, Ramazan Yılmaz ben. otuz yıllık aile şirketi olan Yakup Yılmaz Boru Profil firmasının genel müdürüyüm. Ana iştigal konularımız yassı demir çelik ürünleri, boru profil, hadde gruplarının alınıp satılması, pazarlanması, ithalatı ve ihracatı konuları. Hızla dijitalleşen dünyada yaklaşık otuz milyar dolarlık bir ticaret hacmi olan demir çelik sektörünün bu değişime ayak uydurması gerekiyordu. Bu noktada Proemtia devreye girdi. Proemtia, İş Bankası grubunun oluşturduğu e, demir çelik ürünlerinin alım ve satımının yapıldığı dijital bir platform. E, bu platform beraberinde birçok avantajları getirmekte. Hem alıcıyı hem satıcıyı buluşturduğu bir Pazaryeri. Burada çok güzel ödeme avantajları var. Alıcılar için Proemtia bayi kartlara yüz seksen gün ve en önemlisi İş Bankası'nın garantörlüğünde güzel ve güvenilir bir ticaret ortamı yaratmakta. Bizim gibi satıcılar tarafında da paramızı Proemtia üzerinden güvenli bir şekilde tahsilatını yapmaktayız. Proemtia ve İş Bankası grubuna Türkiye demir çelik sektörünü bu platformla tanıştırdıkları için çok teşekkür ediyorum.